Evet, bu dersimizde kullanıcı user alanını artık yapabiliriz. Şimdi şöyle bir ayar yapalım. Logomuzu yaptık. Logomuzun altında şöyle bir boşluk bırakarak biraz üstten 134 ya da bunu direkt şöyle bakın bu guide'larımızı buradan tutup buraya bırakabiliyorum. Üstten new guide diyerek horizontal 130 yapalım. Bakalım nereye giriyor. Evet, 130'muş buradaymış arkadaşlar. Şimdi 130 yaptım. Kullanıcımız hangi bilgileri alıyormuş? Bakalım hemen. Şimdi bakın ilk etapta tabii iki tane tasarım yapmamız gerekiyor buraya arkadaşlar. Yani iki farklı alan yapmamız gerekiyor. Üye giriş diye bir alan. Tabii biz üye giriş diye orada başlık yapmayacağız ama şuraya yapabiliriz de kullanıcı adı ve parola diye bir alan yapacağız. Şimdi onu yapmak için pardon arkadaşlar. İndeks sayfama geliyorum. Biraz büyüteceğim arkadaşlar. Bu arada büyütme işlemini Ctrl K'ya basıyorum. Preferences ayarından tekrar hatırlatayım. Zoom with scroll wheel tuşuyla yapıyorum. Çok kullanışlı çünkü. Bu şekilde bir alan yaptım. Burada hemen kullanıcı alanımızı tanımlayalım. Buradan isterseniz şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. 10 piksellik bir alan buradan bırakacaksak mesela boş. Hemen ben buraya fixed size'ıma gelip genişlik değerini 10 yaptığımda yüksekliğin önemi yok. Ben buraya tıkladığımda bakın artık 10 piksellik bir alan benim için oluşturmuş oluyor. Tekrar kılavuz çizgimi alırsam buraya bakın bu şekilde bir alan oluşturduk. Ctrl D ile seçim alanından çıkıyorum. Evet. Şurası boşluk olacak. Yani tam 0'a 0 yapışmasın diye boşluk bıraktım oraya. Aslında yapıştırabiliriz de çünkü biz hesaplarken 1920 yapmış, 980 yapmıştık. Evet, aslında onu iptal edelim. Oraya direkt sıfırlayalım. Şimdi web tasarımı kullanırken en çok kullanılan araçlardan bir tanesi buradaki vektör alanımız arkadaşlar. Vektör araçlarımız. Burada vektör araçlarımızda en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi de buradaki Rectangle Tool araçlarımız ve Rounded Rectangle Tool araçlarımız. Ben şimdi Rounded Rectangle Tool aracımızı alıyorum. Şimdi buraya bir alan yapacağız. Şimdi öncelikle tabii bunun radius değerine bakıyorum. Bu arada Rectangle Tool aracımız Photoshop CS6 ile beraber değişti arkadaşlar. Artık buradan stroke çizgisini belirleyebiliyoruz kendimiz veya çizginin nasıl olacağını, nasıl devam edeceğini bunları ayarlayabiliyoruz. Buradan çizgi tiplerini, pardon özür dilerim, çizgi tiplerini değiştirebiliyoruz. Mesela noktalı çizgi tipi, buradan daha fazla çizgi tiplerini ayarlayabilirsiniz. Bunları yapabiliyoruz. Buradan kare veya diğer ayarları buradan seçebilirsiniz. Onun haricinde 10 piksel biraz fazla olabilir. 8 yapıyorum bunu. Yani köşeleri şöyle bir çizersem bakın. Köşeleri yuvarlatması 8 piksellik bir alan olacak. Tabi burada kenarlık için çizdiğimiz için şöyle none yapalım onu tekrar. Evet, 8 piksellik bir alan. Şimdi ben bu 8 pikselli alanı sade alttan vermek istiyorum. Bir bakalım. Şöyle bir çiziyorum arkadaşlar. Çizdim ve 0'a 0 buraya yapıştırdım. Şöyle. Evet, yüksekliğimiz bakın 118. 120 Evet. Şöyle bir alan oluşturdum. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Ctrl 1'e basıyorum. Bu arada bu kılavuzları gizlemek için Ctrl H'ye bastığınızda gizleniyor arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Ctrl H'ye tekrar basıyorum. Kayıtlarımız geldi. Ya bunun rengini ayarlayacağız biraz sonra. Logo biraz aşağıda kaldı zannedersem. Biraz daha logoyu şöyle ortalayalım. Hatta aslında biraz daha büyük olması lazım bana göre logonun. Şöyle biraz daha büyütebiliriz belki. Evet. Ya da küçültebiliriz de. Duruma göre bakabiliriz. Şimdi buradaki rectangle tool'umuzu aldık. Buna şöyle yazalım. User BG diyorum arkadaşlar. User BG kullanıcı anlamında. Kullanıcıların kullanıcı BG de diyebilirsiniz. İstediğiniz isim verebilirsiniz. Şimdi bu alanların hepsini kullanıcılar için yapacağız. Background'umuzu tekrar kilitleyelim. Bizi rahatsız etmesin. Kilitliyorum. User BG'nin tasarımına başlayalım. Şimdi burada ilk başta yapacağımız şey, hemen buradaki tekrar siteye bakarsak kullanıcı adı ve parola kısmını yapalım ilk etapta. Hemen tekrar geliyorum. Pardon. Şimdi buraya kullanıcı adı ve parola alanını yapmamız gerekiyor. Bunun için tekrardan bir alan oluşturuyorum. Ve bu sefer rengini biraz daha şuradaki renklerden ya da buradaki renklerle kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi şöyle bir alan yapacağım. Buraya kullanıcıların rahat girmesi için, evet, bir renk oluşturuyorum. Bakalım. Tabi bakalım. Şimdi user BG. Bu user BG diğeri de beyaz mı oldu bakalım. Evet, bu da beyaz olmuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, şöyle alırsak. Bir tane daha kopyalıyorum aynısından. Evet, biraz zannedersem büyük oldu. Bakalım şöyle. Evet, kullanıcı girişi için şöyle ikisini birden seçiyorum. Ctrl T'ye basıyorum ve Shift ve Alt'la küçültmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bunları eğer bu şekilde küçültürseniz, shape'lerle yaptığınız küçültmelerde şu kenarlarındaki ovallik bozulacaktır arkadaşlar. O yüzden sıkıntılı duruma düşecek. O yüzden bunu böyle küçültürsek olmaz. Şöyle Path Direct Selection aracıyla bakın burayı seçiyorum. Şu alanı. Şöyle tıklayabilirsek. Evet, şurada bakın. Bunları seçtim. Şuradaki User BG'yi de kilitliyorum arkadaşlar. Evet, şurayı tıklayıp seçelim. Pardon. Şöyle yaparsak daha, evet, arkadakini seçiyor her türlü. Şöyle yaparsak bakalım. Kilitlediğimiz halde bunu seçiyor. Aslında bunu seçmemesi lazım. Şöyle yapalım.
Bakalım şimdilik aynı işlemi yapacak mı? Evet, şu anda seçmiyor onu. Şöyle beyaz Direct Selection aracıyla alıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrar seçtim. Bakın Shift ve Alt'la biraz daha alanımı küçülttüm. Üstten de isterseniz küçültebilirsiniz. Şöyle seçiyorum. Shift ve Alt'la biraz daha küçülttüm. Şimdi V tuşuna bastım. Move tuşuna. Diğerini seçiyorum ve siliyorum. Bunu aynısından bir tane daha kopya yapacağım. Ve bunu yan tarafa alıyorum. Evet, şu şekilde. Pardon. Bu yan tarafa da giriş butonu gelecek. Şimdi bunları hizalamak için arkadaşlar şu ikisinde öncelikle tabii bu alanda şöyle yapalım. Bu alanı seçmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Tabii burada Fixed Size'ı da kapatmamız gerekiyor. Ctrl D'ye basıyorum. Ya da Select menüsünden de Select yapalım. Evet. Şu şekilde burayı seçim yapıyorum. Seçim yaptığım yerin üstünde şu ikisini alıyorum. Şimdi bu seçime göre Move tuşunu aldıktan sonra bakın ortala dediğimde seçtiğim alana göre bu ikisini hizalıyor. Şu anda tam yukarıdan ikisinin ortasında oldu. Biraz yine küçük gibi oldu ama isterseniz biraz daha büyütebiliriz. Şu anda çok uğraşmayacağım bozulmayla. Çünkü bakın yaptığımda bu şekilde bozuntuya uğrayacak biraz daha. Evet, böyle bırakıyorum. Ve buraya isterseniz bunların başına isimlerini de yazabiliriz. Ha, ben ikon koymayı düşünüyorum buraya. Ve şuraya da bir tane giriş butonu koyacağım. Evet, sadece simgesi olacak. Burada OK simgesi. Ya da onu da şöyle yapabiliriz. Onu da tamamlayalım. Sonra bu konumuzu da bitirelim. Normalde kesinlikle böyle küçültme yapmayacağız. Ama ben şu anda ders esnasında bakın bozulmaya uğruyor. Şu anda gördüğünüz üzere bakın şekil çok kötü oldu. Hemen yeniden çizeyim ben. 8 piksellik. Bu arada hemen şöyle kılavuz çizgilerimi tekrar oluşturuyorum bunların hizasında. Evet. Şu alana şöyle giriş için bir tane alan oluşturuyorum. Daha sonra ona giriş simgesi için bir tane buradan simge OK işareti koyabiliriz arkadaşlar. Bir çek işareti. Şöyle olduğu gibi. Evet. Tam bu şekilde rengini de biraz daha açık renk yaparsak, Ctrl T ile onu biraz daha küçültürsem. Evet. Şu anda giriş kısmı böyle kalsın. Buralara daha sonra ikon bulacağız. İkonları yerleştireceğiz. Ve şu arka plandaki beyazlığı biraz daha farklı bir tonla, farklı bir hava katacağız oraya. Bir sonraki derste görüşmek üzere.